Ne dedi?
Neyse arkadaşlar, bugün de Taksim'i manzara gördüm. Size biraz Taksim'i göstereyim.
Yani.
Bilmiyorum ama ben ilk defa seninle geldim.
Tamam oğlum, alacağız.
Flaşın açık be.
Ya.
Döverler sizi ya.
El salla, el salla. Kanki yapacak bir şey yok, açık şu an. Daha kapatamam onu ben. Baksınlar. Nehir'cim hani el bırak. Sema sen getirmiştin ben ilk kez buraya ha.
Sema herkes buraya getiriyor.
Ne?
Ama ilk defa sizi farklı bir yere 50 kere buradan geçmişimdir Sema. Tabii kanka.
Ha.
Pişman gibi hissediyorum artık kendimi. Kapat şu flaşı.
Kapatamam Fatma.
Siz kimi çekiyorsunuz ya?
Sen çekiyorsun seni. Adam da bana baktı güldü. Ay. Psikopat. Şurada bir tane adam bana bakıp güldü, hala bakıyor. Kız. Sapık yine. <laughs>
Geriye.
Bakmış gülmüş adam.
Bak. Bakıyor mu hala? Göremiyorum. Neyse birileri var, boş ver. Nerede bir adam var gelip beni bulur zaten. Bir tane doğrusu bulmaz. Gel.
Fatma, bunu yaparken kimsenin gözüne bakmamam lazım. Birileri bakıyor, geçiyor. Tamam, siz beni tanımıyorsunuz. Kapatmayacağım. Tamam, ben yerim, sıkıntı yok. Her şey YouTube kanalım için. Kesemem çünkü. Cadde bitiyor.
Ya okulda mı?
<laughs> Hangisi bilmiyorum ki valla, onlar artık. <laughs> Kanka o çalışma şeyinin içerisinde oluyor yani. Ya kanka babam arada gergin oluyor, küfür ediyor.
Birisi yorum yapmış, gördün mü?
Gördüm. Benim yaptığım yorumu gördün mü? Dedi ki arıcı adama dedi hiç yakışıyor mu dedi küfür etmek dedi. Ben de dedim ki arıcılar küfür etmez diye bir kaidem var. Bu adam stresli adam, sinirli adam dedim.
Karadenizli adam.
Yani küfür hayatının şeyi yani, yapacak bir şey yok dedim. Yani kasıtlı olarak küfür yaptığı yerleri atmadım. Zaten küfür etme diyorum, duramıyor, ediyor. Polislerin de ne güzel arabalar var. Gel.
Keşke şeyi çekseydik Büşra.
Neyi?
Dondurmacı sana merhaba.
Bana mı merhaba dedi o? O merhaba dedi.
Yoldan geçiyor.
O merhaba dedi, ben de merhaba dedim. Allah'ın selamını verdi. Ben de dedim merhaba diyeyim bari. O dondurmayı kapıp götürecektim de parasını vermek. İstediği oydu.
Kal şunları.
Oo. Ne hanımefendiydi ya, gördün mü? Oo. Acaba hangi gruptandı? Gel. Herkesin benden planı var. Ben ne yapacağım? Ben kendimi 1500'e vereyim de. <laughs> Ne yapayım? Girelim canım, Allah Allah, kapatmayacağım.
Şöyle Türkiye'nin en renkli caddesi olan İstiklal Caddesi'ni videoya çekiyorum.
Biraz olması lazım, değil mi?
Ya ben tam tatlı çekmiyor. Sadece Mehmet dedi diye aklıma geldi ya. Yoksa ama sonuçta Sirkeci'ye ineceğiz ya. En son durak olarak.
Yok be, ne yapacağız onu?
Kalp bitmeden gel. Yaz bitmeden gel ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? Herkes kameraya bakıyor.
Kanka bakarlar. İnsan yüzü
Bak o da çok iyi bir şey bak. Kimse, herkes kameraya bakıp geçiyor.
Birisi gelip derse sil, kapat. Bütün videon çöpe gider.
Silerim. Silerim, geri dönüşümden geri alırım.
Hayır, millet akıllı, geri dönüşümden de
Ne yapacağım senin videon derim ya. Allah Allah. Yok yok, Sema iyi oluyor. Herkesin bir odağı kayıyor oraya. Taksim bitirdik işte, tamam, kapatacağım.
Öleceğim.
He.